Ekleme sekizli aynı kalınlıktaki ya da ayrı kalınlıktaki iki ipi birbirine bağlamaya yarar. Diyelim ki e, ipimiz on milim, on buçuk milim. E, diğer ipimiz de on buçuk milim. Bunları bağlar. Yahut birisi yedi milim, sekiz milim, on milim. Aralarında değişik farklılık da olsa bunları da aynı şekilde ekleme sekizli ile yapabiliriz. Şimdi ekleme sekizli birinci şekliyle e, adi bir sekizli düğümü yaparak başlıyoruz. Adi sekizli düğümümüzü yaptık. Bundan sonrası kapalı sekiz diye döndürme şekli nasılsa aynı şekilde yapıyoruz. Bu da nasıl? Bakın görüyorsunuz, e, ipimizin çıkan ucu burada. E, ve diğer ip de aynı şekilde onun çıktığı yerden içeriye girecek. Burada çıktı ve ana ipin altından döndü. Aynı şekilde ana ipin altından döndük ve ip içeriye girip dışarıya çıktı. Bakın alttan hemen aynı şekilde onu takip ettim. Sonra diğer ana ipin üstünden geçerek öbür tarafa geçti ve alttan delikten dışarıya çıktı. Bu şekilde ekleme sekizliği yaptık. Aynı kalınlıkta olabilir mi? Aynı kalınlıktaki iplerde de mükemmel bir şekilde düğümümüz kullanışlıdır. Bunu e, kendi ipiyle yapayım. Görün. Görüyorsunuz adi sekizli düğümünü çözmedim. Aynı şekilde onunla başlıyorum. Takip ediyorum ipimi. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Takip ettim ve girdiği yerden geri dışarıya çıktık. Düğümümüz bu şekilde.